Babası aslında çok severdi kara kızını. Ama bir kez olsun sımsıkı sarılmamıştı. Sevgisini göstermemişti. Sofrada konuşurdu çoğuncası. Uzun uzun öğüt verirdi. Baba sevgisinden mahrum, korkarak büyümüştü. Susardı kara kız. Sessizce onaylardı babasını. Büyüdüğünü anlayamamıştı. Her çocuk saçları okşanarak büyümez miydi diye düşünürdü. Oysa onun saçları hiç okşanmamıştı. Saçları uzadıkça bir oğlan çocuğu gibi dibinden kesilmişti. Ayak tırnaklarını kendi kesmeye başlayınca anlamıştı büyüdüğünü. Gözyaşlarını en son bebekken görmüştü babası. Oysa o kaç gece ağlamıştı? Kaç gece sessizce aynada uzun uzun kendisiyle konuşmuştu. Bazen öyle ağır geliyordu ki küçücük bedenine yaşanılanlar, cam kenarına geçip hıçkırıklar içinde keşke, keşke ben de sana koyunlar gibi kurban olsaydım. Koyunlar gibi kurban olsaydım Allah'ım diye hıçkıra hıçkıra ağlardı. Kurban bayramlarında dedesi ona uzun uzun anlatırdı kesilen kurbanların Allah'a gittiğini.